Aziz ve muhterem Müslüman kardeşlerim, Allahu Teala Hazretlerinin selamı, rahmeti, bereketi cümlenizin üzerine olsun. Metnini az önce okumuş olduğumuz hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuşlar ki: Men inkata'a ilallah. Kim Allah'a yönelip kesilirse, kesilmek yani masivallah'tan kesilirse, Allah'tan gayriden yüz döndürüp Mevla'ya teveccüh ederse manasına burada, inkata'a kopmak, kesilmek manasına, ama yani gayrıdan kesiliyor da Allah'a yöneliyor, Allah'a teveccüh ediyor, Allah'ın yoluna giriyor. Kim böyle yaparsa, Allah'a yönelip de gayrıdan kesilir, vazgeçerse, kefahullahu külle mü'netin. Allah her meşakkat ve sıkıntı ve dertte karşı ona yardım eder, kafi gelir. Yani Allah'a dayanan kulun yaveri haktır demek. Kim ona bağlanırsa, gayriden vazgeçip yüz döndürüp de Mevla'ya dönerse Allah ona kafi gelir, yeter. Eksik bırakmaz, açık bırakmaz, yardımsız bırakmaz, ortada komaz, kendisine güvenen, bağlanan kulunu pişman etmez. Ona bağlanan pişman olmaz, mahrum kalmaz. Mü'ne, meşakkat, ağırlık, sıkıntı manasına. Her sıkıntısında, meşakkatinde, başına gelen ağır işte yardımcı olur Allah. Kefa, yeter demek yani, kafi gelir. Başkasına ihtiyaç hasıl olmaz, hacet kalmaz. Ve razakahu min haysu la yahtesib. O kulunu ummadığı yerden rızıklandırır. Allah Allah. Nereden geldi bunlar bak? Nereden gelecek? Sen Allah'a döndün, Allah sana ikram ediyor. Ummadığı yerden. Nagah olacak yerde, nagah açar ol perde. Naçar olacak yerde, nagah açar ol perde. Naçar ne demek? Çaresiz, hiçbir çarem yok, mahvoldum, bittim artık. Dediği zaman, dur kulum ben varım. Bir kapı açar, perdeyi açar, ummadığı yerden rızıklandırmak, maddi midesini doldurmak manasına da gelir, inam, ihsan etmek manasına da gelir. Yani ummadığı yerden ikramını ulaştırır ona. Hem karnını doyurur, hem gönlünü doyurur. Aksine ve men inkata'a ile dünya. Kim dünyaya kesilirse, yani bu sefer Allah'tan kesiliyor, vazgeçiyor, ahirete sırt çeviriyor da dünyaya teveccüh ediyor. İşini gücünü başka taraflardan kesiyor, bütün gücüyle toplamış bütün şeyini, kuvasını, imkanlarını dünyaya teveccüh etmiş. Aklı fikri dünya. Kim dünyaya böyle teveccüh ederse vekelehullahu ileyha. Sen dünyaya mı döndün? Hadi bakalım. Allah onu dünyaya terk ediverir, bırakıverir, teslim eder. Sen dünyayı mı istedin? Terk ediverir Mevla dünyaya onu.
Dünya ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Ne yapar? Yani Allah müsaade etmedikten sonra ne olur? Sanki Allah Teala Hazretlerinden yüz çeviren, dünyaya dönen kula, dünya, vay sen bana mı döndün, bana iltifat mı ettin, dur Allah'a karşı ben sana yardım edeyim mi der. Mümkün mü öyle bir şey? Perişan olur. Ortada kalır, mahvolur demek. Bu hususta çok çok hadisler vardır. İşin aslı da budur. Yani Allah'a döneceğiz, Allah'a teslim olacağız. Müslümanlık ne demek? Uzun boylu izahı bir tarafa bırak. Allah'a insanın teslim olması demek. Esleme, kendisini teslim etmesi demek. Aynı kökten geliyor kelime de zaten. Ben İslam oldum ne demek? Götürdüm kendimi Allah'ın iradesine teslim ettim demek. Oğlum nereye gidiyorsun? Elinde çanta, bavulu hazırlamışsın, nereye gidiyorsun? Askere teslim olmaya gidiyorum. Askerlik şubesine gidiyorum, oradan beni alacak. Efendim kışlaya götürecek, artık askerim. Tamam. Yani ona teslim oldum. Onun gibi yani. İslam ne demekmiş? Allah'ın iradesine teslim olmak. E zaten Allah'ın iradesinden başka bir şey mi hüküm sürüyor yeryüzünde hocam? Bu nasıl söz? Yani Allah'ın istediğinden gayrı şey mi oluyor? Allahu Teala Hazretleri istemese hiçbir şey olmaz. Cümle işler Halık'ındır, kul eliyle işlenir, Hakk'ın emri olmaz ise sanma bir çöp deprenir. Bir yaprak kıpırdamaz, çöp yerinden, saman çöpü yerinden oynamaz istemese Allah. Değil böyle daha büyük işler, saman çöpü yerinden oynayamaz. Rüzgar esiyor, oynuyor, oynayamaz. Hakk'ın emri müsaadesi olmazsa. Peki neden oluyor bu katiller, hırsızlıklar, ölümler, zulümler? Allahu Teala Hazretleri burayı imtihan dünyası yaratmış olduğu için eğriyi doğruyu insanlara bildirmiş ve serbest bırakmış. İmtihanda hoca gidip de talebenin başına dikilip de şöyle yap, böyle yapma, öyle yazma, böyle yaz der mi? Demez. Çocuklar 2 saat imtihan müddeti verdim. Çıkartın kalemlerinizi, kağıtlarınızı, silgilerinizi. Arkadaşınızdan bir şey almak vermek yok. Önünüze eğilin, yazın kağıda. Ne yazarsa yazar. Ne olacak? Yanlış yazarsa hoca onu artık okuyacak. Sonra okuyacak, değerlendirecek. Orada serbest o. İstediğini söyler. İstediğini yazar. Doğru yazarsa kazanır, eğri yazarsa kaybeder. Ondan. Yani bu dünya dar-ı imtihan olduğu için müsaade ediliyor. Her şey Allah'ın müsaadesiyle verdiği imkanla oluyor ama her şeye rızası yok. Bak burası ince nokta. Her şeye rızası yok. Hırsızlık yapana da Allah dilese hırsızlığı yaptırtmaz. Arsızlık yapana da Allah dilese arsızlığı yaptırtmaz. Kafire de dilerse Müslümana karşı zafer vermez. Yani kafir, müşrik, efendim dinsiz, imansız, Allah'la çarpışan insan, yani Allah'ın şeyini, güçlerini yenip de mi başarı sağlıyor? Hayır. Allah müsaade ediyor. Bakalım bu edepsizliği ne kadar sürdürecek?
Firavun, efendim Haman, Karun, efendim şunu bunu müsaade ediyor da ondan yapıyor. Ama rızası yok. Razı değil yaptığı şeye. Yanlış şeyi yapıyor. Şeytan demiş ki فَاَنْزِرْنِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Ya Rabbi bana müsaade et. Onlar tekrar bağış olacakları güne kadar ben şu kullarını aldatacağım. İmkan ver. Kâle فَاِنَّكَ مِنَ الْمُنْزَرِينَ. Hadi al. Müsaade senin. Ne melanet yapacaksan yap. Şeytan da serbest bırakıldı. Yani şeytan da aldatmak için gelir vesveseyi verir. Fıs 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 içeriden bir sürü şey. Herkese geliyor. Bir dostumuz diyor ki, hocam 2 günde 3 günde bir geliyor ama aklıma öyle fikirler geliyor ki söylemeye bile utanıyorum. Yani şeytan kışkırtıyor içeride. Dedim la havle ve la kuvvete illa billah de. Abdestine dikkat et, abdestsiz gezme. Demek ki dünyaya dönerse insan, dünyaya dönerse hiçbir şey elde edemez. Hiçbir şey elde edemez, mahvolur. Hocam elde edemez dedin ama adamın Büyükada'da köşkü var. Bahçesinde güller var, duvarın üstünden sarkmış pembe pembe, kırmızı kırmızı, mis gibi kokuyor. Ya bu dünya kime kalmış? Şu mezarlıkları görmüyor musun? Şu taşlar ne diyor insana? Görmüyor musun? Eyüp Sultan tarafına gitmedin mi? Haliç'in sırtlarını görmedin mi? Mezar taşı dolu. Taşlar dikilmiş de insanlar sırt üstü yere gelmiş. İçeride toprak olmuş. Kemikleri ufalanmış. Sen de öyle olacaksın. Biz hariç miyiz yani? Bu kanunun dışında mıyız biz? Kimlerdi bunlar? Baksana dışarıda kavukları var kocaman. Mezar taşına da kavuğunu koymuşlar. Şu, şu adamdı, bu mevkideydi. Yeniçeri ağası mıydı, komutan mıydı, asker miydi, paşa mıydı, efendim padişah mıydı? Herkes bir şeydi ama peygamber miydi? Peygamberler de gitmiş. Zaten kalmak mı istersin, gitmek mi istersin dese, ahireti bilen insan şey yapar mı? Yani zorlanır mı? Mevlana ne demiş? Vefatı gecesine şebi arus. Düğün bayram gecem. Düğün bayram gecesi. Bu dünyaya dönen isterse birazcık para pul sahibi olsun. Ne olacak? İsterse al, bütün dünya senin olsun. Kafirlere işte al şu kadar, bu kadar verdim. Verir. Ne olacak? Bu dünya fani, bu dünya gelip geçici. Bu dünyaya aldanırsa insan, bu dünyanın gülüne, sümbülüne, bülbülüne, efendim kelebeğine, çayırına, çimenine, zevkine, sazına, sözüne, eğlencesine, parasına, altınına, incisine aldanabilir insan. Süslü. Süslenmiştir. Aldatıcı bir tuzak gibi. Nasıl daneyi koyarlar tuzağın içine? Kuş gelsin diye. Her tuzak yeri kapatılır. Tuzağın sağı solu belli edilmez. Gelir oraya da bir şeyi alacağım diye hop tuzağın içine düşer.
Farenin yakalanması nedendir? İşte bir peynirden. Kuşun yakalanması nedendir? Bir taneden. Efendim ceylanın şunun bunun yakalanması nedendir? Bir tutam ottan. İşte hepsini bir tuzakla yakalarlar. Onun için süslü bu dünya. Bu dünyadan göçüp gideceğiz. Nasıl bir dünya? Ben sana ne anlatayım? Sen de içindesin. 20 yıl, 30 yıl yaşadın. İnsanın parası da olsa, pulu da olsa, zengin de olsa, fakir de olsa sıkıntıdan kurtulmuyor. Dertsiz insan yok. Kimisi parasızlıktan inliyor, kimisi hastalıktan inliyor, kimisi efendim her şeyi yerinde, evladı hayırsız. Kimisinin efendim karısı hayırsız, kimisinin kocası hayırsız, kimisinin efendim bilmem büyük ticarethaneleri var, şeyi var, gece gündüz aman ticaretim bozulacak diye ödü patlıyor, uyku uyuyamıyor. Yani herkesin bir derdi var. Yani dertsiz insan yok. Herkesin bir derdi var, değirmencininki de suyla. Onun da derdi suyla. Ah su gelse, aman su kesilmese, herkesin bir derdi var. Dertsiz insan yok. En büyük zenginler, bankerler, bilmem neler, şunlar bunlar. Böyle işte gelmiş. Bazen üzücü hadiseler olur, güzel. Bazen sıkıntılı hadiseler olur, üzülürüz. Herkes üzülür, üzülmeyen insan yok. Padişahlar üzülmez, öyle bir şey yok. Kraliçeler üzülmez, öyle bir şey yok. Başbakanlar üzülmez, öyle bir şey yok. İşte İngiltere Başbakanlar Demir Leydi mi diyorlarmış ne? Değişik suikast yapmışlar, binayı havaya uçuruyorlarmış filan. Yani başbakan olduğu halde İrlandalılar öyle yapmışlar. Dertsiz insan yok. Onun için Allah'a döneceğiz. Yani işin aslı bu da bırakamıyoruz. Ökse otuna yapışmış kuş gibi bırakamıyoruz. Bir türlü gönlümüzden atamıyoruz. Birbirimizi yiyoruz bu iki paralık dünya için. Bırakıp gideceğiz. Bırakıp gideceğimiz dünya için birbirimizi yiyoruz. Ahireti unutuyoruz. Allah da müsaade etmiş yani böyle istediğini yapsın diye. Edepsizliği yapıyor da kul başıma da taş yağmadı. Devam. Devam edeyim diyor. Geçen gün ben şu kadar edepsizlik yaptım. Başıma yukarıdan taşlar yağmadı. Devam. İçkiye devam, kumara devam, hırsızlığa devam, arsızlığa devam, devam ediyor. Et bakalım. Firavun da, Karun da, onlar sana misal olmadı mı? Lut kavmi misal olmadı mı? Lut kavmini helak etti. Lut gölünün içine batırdı Allah. Kimisine büyük fırtınalar gönderdi. Böyle efendim köklenen hurma dalları gibi söküp söküp evleri şeyleri alıp giden hurmalarla helak etti. Kimisini yerin dibine geçirdi. Kimisini suda gark etti Allah. Düşmanlarından sonunda intikam alır. Bu dünyada da gösterir, ahirette de gösterir. İki paralık zevki vardır, iki paralık bir hoş tarafı vardır. Burada asıl gaye Allah'a muti olmak, Allah'ın emirlerini tutmaktır. Hocam benim böyle derin işlere aklım ermez filan dersen, ermez ama bu hayat bir imtihan dünyası işte. Geçenlerden ibret almazsan iş olup bittikten sonra senin de başına ölüm geldiği zaman o zaman pişmanlık duyarsın. Tuh, bunu bana İskender Paşa Camisi'nin kürsüsünde bir hoca söylemişti.
Ha keşke öyle yapsaymıştım. Ama geçti artık, bitti. Yani biz önceden ikaz ediyoruz. Yola işareti koymuşlar, girme, tehlike var burada diye. Girilmez. Ben girerim, yol açık. Girersin ama ya öbür tarafı uçurum, kayalardan aşağı yuvarlanacaksın. Ya ters yola girdiğin için karşıdan bir vasıta gelir, seni çiğner geçer, bir şey olur yani. Bu işaret boşuna konmamış ki. Mutlaka bir arkasından bir zarar gelecek. Eğer pendi hretmendan zicanu dil ne yamuzi, cihan an pend ba telhi biyamuzet turaruzi. Eğer akıllı insanların nasihatlerini canı gönülden tutmazsan, dinlemezsen, öğrenmezsen, bu dünya sana o nasihatleri bir gün acılıkla öğretir. Ha, doğruymuş dersin ama iş işten geçer. Firavun bile pişman oldu bak, hiç unutma ki Firavun bile öleceği zaman La ilahe illellezi amenet bihi benu İsrail. Beni İsrail'in inandığı Allah'tan gayrı ilah yoktur. Ben de la ilahe illallah diyorum. Ben de kabul ediyorum dedi Firavun. O dahi öyle dedi. Çok münkür insanlar gördük. Alim, profesör, eser yazmış, muharrir, yazar vesaire. Çoklarının hayatları hakkında duyduk. Sonlarını duyduk. Bir tanesi var, diyorlar ki, bizim arkadaşlar anlatıyorlardı. Yalvarırmış, çocuklar yanımdan gitmeyin ne olur diye yaşlandıktan sonra. Yani ziyaretine giderlermiş, yatsıdan sonra herkes evine gidecek. Ödü patlarmış yalnız kalmaktan. Yani sen gençken ortalıkta dolaştın, inkar ettin. Bak son zamanda nasıl ödün patlıyor. Bilmiyorsun ki çünkü ölümden sonraki hayatı gene sen inkar etmenle o gitmedi ki. Sen inkar ettin diye ahiret yok olmadı ki. Gözünü kapattın, güneş yok, güneş yok dedin ama güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlıyor. Başını kumun içine soktun sen. Son hayatların zehir oluyor. En son demine kadar zehir olmasa bile, zevk-i sefa içinde geçse bile Allah ahirette pişman edecek. O zaman çok büyük pişmanlık duyacaklar. En büyük pişmanlık şerrün nedameti yevmel kıyameti. En büyük pişmanlık kıyamet günündeki pişmanlıktır. O zaman çare yok. Ama bu dünyada pişman olursan, hocam ama ben çok suçlar işledim, çok günahkarım, bildiğin gibi değil, anlatamam da sana, utanırım, çok fena benim halim. Olsun. Müslümanlık, küfürdeki, inkardaki, müşriklikteki bütün günahları siler. La ilahe illallah dedim, Müslüman olur insan. Tevbe de günahları siler. Tevbe edersin, Allahu Teala Hazretleri Erhamur Rahimindir, Gafurdur, Rahimdir, Tevvaptır, affeder, mağfiret eder. Bundan sonra dikkat edersen bağışlar. Ama iş işten geçmeden